Hepinize selam dostlar, ben Efe. Bugün sizlerle birlikte Ascent haritasında Valorant'ta B kısmında round başlamadan adamların nasıl girip giriş yapmadığını görebileceğiz. Bu videomda bunu göstermiş olacağım. Şimdi round başlamadan böyle bir şöyle bir şey var. Göremiyoruz değil mi? Ama biz buraya Cypher karakteriyle biraz daha sollamalı atın siz ama ben yapamadım. Biraz gıcık oldu, o yüzden kenara attım. E'ye basıyorsunuz. Zaten <laughs> onu siz de biliyorsunuz. Sağda elime gösterdiğim ufacık yerde eğer düşman varsa oradan kimin gelip gelmediğini ve takım arkadaşına çok kolay bir şekilde info verebiliyorsunuz. Bu da sizin için çok büyük bir avantaj oluyor. Bunu kesinlikle denemenizi umuyorum. Bu videoluk bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.